Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Prison Tycoon oyunundayız. Arkadaşlar Havalimanı Tycoon oyunu oynamıştık, hatırlıyor musunuz? Onun yapımcısı yepyeni bir oyun yaptı. Prison Tycoon. Bölgemizi seçeceğiz ve bugün yüksek güvenlikli bir hapishane inşa etmeye çalışacağız Panda ile birlikte. Panda dostum nasılsın? <laughs> İyiyim, sen nasılsın Panda? Panda gidiyor kendi bölgesine, ben de kendi bölgeme gidiyorum arkadaşlar. Yine bir dropper, <laughs> ultra mega dropper, full dropper. Yakında böyle bir şarkı yapacağım arkadaşlar Roblox'ta. Ben kendi yerimi aldım. 430 param var Bromanda. Dostum ben de 1900. Oba, hile mi açtın sen? Dostum yo. Arkadaşlar ilkten Robux'suz oynamaya çalışacağım bugün. Çünkü Robux harcamamaya çalışacağım. Çünkü neden? Çünkü takipçilerim demişler ki abi bölümde Robux'suz git. Robux'suz gideceğiz. Dayanamadığım yerde Robux harcayacağım. Bakalım nerede harcayacağız göreceğiz. Umarım videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsınız. Bromanda tuş var. Harbiden tuşa basınca bak geliyor. <laughs> Arkadaşlar ya valla Roblox'ta çok Tycoon oynuyoruz. Artık böyle o kadar çok dropper'larla uğraştım ki gerçekten artık dropper'lar rüyama giriyor. Dostum yap yap bitmiyor. Aynen. <laughs> Brabant'ta çok yüksek güvenlikli bir hapishaneymiş bu. Arkadaşlar içinde suçlular falan da olacakmış. Biz polis olacağız, ondan kontrol edeceğiz falan, böyle bayağı bir uğraşacağız. Umarım kaçmazlar suçlular. Dostum polis arabası da var. Evet, polis arabası da var. Ama pahalıymış onlar he. Ben nasıl dayanacağım ya Robux'suz böyle, kolum ağrıdı benim ya. Paramı bakayım 2600. <laughs> Brabant'ta dostum hayır harcamayacaksın. <laughs> Dayanacağız arkadaşlar. Bak buradan geliyor. Buradan oradan Upgrade'den geçiyor. Ultra Mega Dropper'dan geçiyor. Ama para hızlı artıyor. Ama tabii alacaklarımız da daha pahalı olabilir bu oyunda arkadaşlar. Tamam, parayı çektik. Mega Dropper koyacağız şimdi. Mega Dropper. İlk olarak bunlara Dropper gene inşa edeyim. Sonra diğerlerine başlarız. Dostum ben başladım bile. Sen hile açmadın değil mi? Bak beni kandırma. Robux mu harcıyorsun yoksa? Dostum yok, geldiğimde para vardı. Bende de vardı ama azıcık vardı. Bende 400 vardı. Arkadaşlar suçtan görüşme yaptıkları yer. Baya böyle bir ziyaret yerleri falan. Baya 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 yüksek güvenlikli bir hapishane. Bak videonun sonlarına doğru izleyenler olursa şaşacaksınız. Çünkü <laughs> oyun gerçekten harikaymış. Adam çok güzel yapmış arkadaşlar. Bu havalimanı yapan adam. Abi mükemmel Tycoon yapıyor. Dostum merak ettim. Bak sonda göreceksin. Tabi sen görebilirsen. Çünkü ben birazdan Robux harcayacağım, dayanamayacağım arkadaşlar. Swords, polis üniforması var. Bir de tabancamız var. Her şey çok pahalı. Polis üniformasını alacağız arkadaşlar ve polis olacağız şimdi. Rıza Baba geliyor. Rıza Baba ekibi. Dostum bana yakıştı. Bana da yakıştı. Gel sana bakayım. Dostum geliyorum. Arkadaşlar polis memuru Aaron Papi. Vay selamun aleyküm polis memuru Real Propaganda. Ateş etme, ne yapıyorsun? Dostum. <laughs> Beni suçlular mı karıştırdın? Ben Aaron Papi'yim. Dostum seni tanıyamadım, bir bakayım. Bak Propaganda kaşınma, bak Propaganda kaşınma.
Güvenlik kapısı koydum. Dostum ben buradan geçerim. Doğru, orayı kapatmayı unuttuk. Sataşma. Bak sana yakışmış he. Merhaba polis memuru Legend Propaganda. Dostum olay olursa çağır beni. Tamam, olay olduğunda çağıracağım seni. Şimdi gidebilirsin. Bak tabancayla ateş etme evladım. Evladım canım azalıyor. Arkadaşlar Propaganda'yı gönderdik. Çöp kutusu koyacağız şimdi. Ne kadar gerekli şeyler değil mi? Çöplerimizi çöp kutusuna atacağız. Çünkü bu kenara koyduk. Onlara 10.000 verdim neredeyse. 10.000 20.000. Çok yani bayağı bir ucuz. Sudan ucuz. Dostum çok ucuz almışsın. <laughs> Yok, Robux harcamayacağım. Bak karşıma çıkartmayın şimdi, gaza gelir harcarım yoksa. Evet, duvarlarımızı kapatıyoruz. Duvarlar. Bayağı 2-3 kat çıkacağız ya, haberin olsun. Dostum ayıpsın. <laughs> Ya Proman ben Robux harcayayım ya. Abi diyorum böyle çok zor arkadaşlar. Ya böyle akşam bitmez. Bu oyun sabaha kadar sürer. Dostum bana ne? Bana ne? Bana ne? Arkadaşlar polis arabasına bakın. 500 bin. Ben bunu akşama kadar sabaha kadar nasıl biriktireyim Probanda? Dostum birikir birikir beklersin. Uuu. Vay, garaj kapısına bak. Şekil. Polismen. Vay. Aga dikkat et, suçlular kaçmasın bak. Merdiven koyacağız, yukarı çıkacağız arkadaşlar. Burada yangın söndürme tüpümüz var. Poster diyor. Roblox ya polisi. Selamlar. Rıza Baba ve ekibi. Bir tane minibüs olsun, Rıza Baba gibi dolaşalım. Arka kapıyı kapatıyoruz arkadaşlar. 3000 arkaya güzel özel güvenlikli bir kapı koyduk. Ya hiç artmıyor para ya. Kolum ağrıdı buraya basmaktan. Dostum hadi hadi. Şimdi ben para harcayacağım arkadaşlar. Birazdan Robux geliyor. Dayanamadı Aaron Papi yine. Oo. Üst kata çıktık arkadaşlar ama üst katın daha zeminini inşa edeceğiz. Bir ton iş var. Vay çok fena suçlular yapacağız ha tepede. Dostum nasıl? Bak şimdi şaşacaksın. İnanılmaz şeyler oluyor oyunda arkadaşlar. Ya adam çok kapsamlı bir tycoon yapmış. Bak şimdi göreceksiniz. Şok olabilirsiniz arkadaşlar. Prisoner var bir tane. Oho, ne yapıyorsun sen? Bunu yakalamışız herhalde merdivenin altında. Abi nasıl gözdü öyle? Korktum ha, canavarımsı bir... Bende bir tane canavar prisoner çıktı. Basıyorum basıyorum bitmiyor ki ya. İkinci floor arkadaşlar. İkinci katın zeminini attık. Yani zemin olmuş oldu. Daha orada var ya bir sürü işimiz var. Aa, acil durum ışıkları koydum. Bak tepede polis sirenleri gibi. O zaman acil durum sistemi de mi olacak acaba? Dur bakalım. Bir yerde bir çatışma çıktı ama nerede bilmiyorum. Hii, burada da dropper var. Aman Allah'ım fiyatlara bak. Dostum ne kadar istiyor? Provanda ben Robux harcayacağım. Evet, Provanda da şu an berabereyiz arkadaşlar. Çok yakınız yani. Acayip bir farkımız yok.
Ama şunu bir alsam mı acaba? Ya dostum ya. Alayım ya, alayım ya. <laughs> Eren Baba yine zengin oldu. <laughs> Zengin Eren Baba. Dostum ne kadar aldın? Bak. Dostum. <laughs> 10 milyon param var. Pramanda mekanıma beklerim. Şimdi coşuyoruz arkadaşlar. Ya ben bak sana söyleyeyim mi? Pramanda. Şimdi ben senin gibi oynarsam eğer oyun bitmez ki. Bu bir videoda bitmesi lazım ki takipçilerimiz hepsini görsün. Bak bende tabanca var. Bak kaşınma. Prisoner. Yerinde dur he. Dostum o zaman ben seni ziyarete geleceğim. Tamam ben yaptıktan sonra gel sen de gör bak yeni şeyleri gör. Abin coşuyor şimdi. Abin coşacak. 9.9 milyon koyuyoruz. Arkadaşlar buradan dropper o camdan aşağı akacak, tamam mı? Buradan inşa edeceğiz biz, oradan aşağı düşecek. Neler yapıyorlar ya? Aa yemekhanesi geldi suçluların. Vay vay. Karnım da acıktı zaten. Dostum ondan suçluların. <laughs> Eron Papi her şeyi yer, canavar Eron Papi. Üçüncü kat da var arkadaşlar. Buradaki dropperlara baksanıza abi. Biz bunları nasıl alalım ya? Çok pahalı abi. Üf. Arkadaşlar bu oyunu 2 gün oynasam anca biter herhalde. Ben böyle yazıyorum sonra siz oyuna giriyorsunuz. Abi yorumda yazıyorlar diyor ki 2 saatte oynadım bitirdim. Nasıl bitirdim ben anlamadım ya. Nasıl bitiyor arkadaşlar 2 saatte? Ya kolay kolay değil bence. Vay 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 Allah yemeklere bak. Hamburger uf. Oy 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 oy. Burama da gel yemeğe gel. Dostum onlar suçluların ya. <laughs> Gel biz yiyek ya boş ver. Aha. El yıkama yeri gibi bir şey arkadaşlar. Burası. Oba oba sistem. Sistem bu. Oo. Suçluyum ben. SWAT üniforması geldi Pramanda. Özel mekan yaptım kendime. Harbiden özel mekan yaptım. Alarm sistemi var. Alarm sistemi var. Ova. Suçlular kaçıyor. Suçlular kaçıyor. Son dakika, son dakika. Dostum ne yaptın? <laughs> Alarmlar çalıyor beni. Mekan alarmları öttü. Kapattım. Suçlular kaçınca açacağız arkadaşlar. Oh be. Canım kahve çekti arkadaşlar. <laughs> Suçları hala göremedim ama varlar arkadaşlar. Bak birazdan çıkacak, bekleyin. El bombası. Oy çok değişik tabancalar geldi. Burada mı dropper var? Allah. Yok burada dropper yokmuş. Aa yok burada dropper var ya. Conveyor diyor arkadaşlar. Of dropper'a bakın. Bir şey söyleyeyim mi? Benim bu parayla oyunu bitirmem zor olacak gibi he. Allah 75 bin, 100 bin, 120 yok artık. 200 yok yok yok. Öf. Benim para azalmaya başladı. Aha prizonerler geliyor. Arkadaşlar suçlular geliyor. Size var demiştim. Bir dakika ben neredeyim ha? Bir dakika. Ne diyor oyun? Sana diyor 1 milyon cash for only 0 Robux diyor. %50 sale diyor. Yok ya.
Sağdan bir şey çıktı arkadaşlar ama onu kabul etmeyeyim ben. Aha, prisoner var. Prisoner var. Aha. Aha, ne yapıyorsun sen buradan kaçmaya mı çalışıyorsun? Kaçamazsın. Ay Allah, yanlışlıkla tuvalete oturdum. Şşt, kaçmaya çalışamazsın bak. Dostum adamlar kaçıyor mu? <laughs> Gel gel benim mekan koş. Koş Panda koş. Suçlular çıktı. Aha, ne yapıyorsun sen? Lavabodan kaçacak bak. Şşt. Ne yapıyorsun sen, dışarı izliyor bu. Prisoner. Allah gelme. Bana saldırmaya geçti. Bunlar takılmışlar arkadaşlar. Otomatik üstümüzü çekiyoruz galiba. Allah. Prisonerler fena. Baştan da bir tane polis var neyse ki. Of, kılıca bak be. Oy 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 oy. Panda benim mekan ziyarete gel. Panda suçlular var. Dostum geliyorum, bekle. Arkadaşlar şimdi size bir tane daha bir şey söyleyeceğim. Oyunda inanılmaz bir suçlular daha var. Bekleyin. İzleyin videoyu. Şimdi dış tasarımını yapıyoruz. Zeminini yaptık arkadaşlar. Dışarısı bayağı bir güzel görünmeye başladı. Şekli çıktı yani. Aa, kapıda korumalarım var. Gel gel koş Panda. Yaklaşamazsın ama bana söyleyeyim. Az önceki gibi tabancayı çıkarıp sakın ateş etmeye çalışma. Dostum çekilsene, bu ne? Bak o kılıçla yaklaşma çok oraya Panda. Dostum adamdan bana dalar mı? Yok sen dost dedim ya. Legend Propanda'yı tanırsınız dedim. Sana dalmayacaklar. Dostum tamam. Tamam hadi görüşürüz. <laughs> Propanda'yı almadım içeri. <laughs> Gel polis arabasıyla gezelim. Neredesin? Kapıda. <laughs> Kapıdan geçmeye çalıştın, öldün değil mi? Dostum içeri gireyim dedim, geçemedim. Olaylara müdahale, olaylara müdahale. Suçlular nerede? Suçlular nerede? Suçlular tabii ki hapishanede arkadaşlar. Kaçan bir suçlu olduğunda kovalayacağız onu. Tabii böyle bir buralarda falan kaçarlar mı acaba? Zindanda suçlu vardı. Dostum ben görmedim ki. Onları görmen lazım. Benim mekana gel göstereyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buradalar bak. Dikkat et ama ha. Dikkatli ol. Dostum aç bakayım. Dostum bu kaçmaya çalışıyor. Ne? Arkadaşlar bunlar bir şeyler çeviriyor, size söyleyeyim. Panda dedikleri doğru olabilir. Kaçmaya çalışıyor olabilirler. Bir acayiplik dönüyor bu hapishanede ama hakkımızda hayırlısı. Dostum bunlar kaçmasın, dikkatli ol. Tamam. Zaten burada her yerde korumalar var. Özel SWAT ekibinden her yerde konumlandırılmış durumda. Arkadaşlar şimdi size söylediğim yer acaba burası mı?
Aha arkadaşlar var ya ne var şimdi göreceğiniz burada. Bak özel security gizli bir door diyorum ya, kapı var. Ve o kapıda ve içeride neler olacak şimdi be, bekleyin bence. Evet, orayı inşa etmeye başladık. Orada arkadaşlar suçlular var ama nasıl suçlular şimdi bak. Orası özel yaptığımız yüksek güvenlikli bir hapishane. Zindanda diyebiliriz. Abi buranın drop'unun şekli bile değişik. Evet, alarm sistemlerimiz. Burası neresi ya? Ha, çamaşır odası, duş alma yerleri. Alarm sistemleri her yerde. Bastığın zaman ışıklar her yerden yanıp sönecek arkadaşlar. Dolaplar var. Üf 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 üf. 1 milyon param kaldı he. Allah, para bitti. Param bitti buramda. Bir tane daha Robux harcasam mı acaba? Heron Poppy bir Robux daha mı harcasa acaba? Dostum acı acı. Dur bekle. Belki aşağıda para birikmiştir. O parayı çekmedim çünkü, ona bir bakalım arkadaşlar. Evet. Aa, helikopter bölmesi var. Helikopter bölümü var arkadaşlar. Meds'te vardı tepede helikopter arkadaşlar. Hapishanelerin tepelerinde oluyor genellikle. Burada da olacak. Ama çok tehlikeli çünkü suçlular oraya çıkıp helikopterle kaçabilir yani, ona dikkat etmek lazım. 374 bin olmuş. Güzel, fena değil. Ne yapıyor bunlar, hapishaneden mi kaçıyorlar? Dostum yok yok, diğer adamlar zindandan kapısını açıp kapatıyor. Allah'ım yarabbim, ben de diyorum ne oluyor? Basketbol yeri yaptım. Oturma yerleri. Dış çevreyi şimdi tamamlıyorum arkadaşlar. Jeneratör var. Power jeneratör. Benim dediğim yer tepede, orası için Robux harcayacağım yine. Özel inşa edeceğiz oraya. Onu ben görmüştüm arkadaşlar. Oyunu oynamadım tabii de oynayandan gördüm. Orası var ya, inanılmaz değişik bir şey yani, bakalım. Basket topunu alamadım ama oynasaydım iyi olurdu. Onu da yapsaydı oyun güzel olurmuş. Evet, duvarlarımızı kapatıyoruz. Ya bu crates denen şeylere 50 bin verdim ya. Çok gereksiz yani gerçekten. Bak gene kapılar açılıyor. Kapılardan sesler çıkıyor, anlamadım gitti. Şuradan arkadaşlar bir tane daha bir şey alacağız. Sonra para bitiyor haliyle. Ne yapacağız? Robux harcayacağız. Evet, bunları alamadım maalesef. Şimdi tekrardan Robux alıyorum ve oyunu tamamlıyoruz. Artık tamamlama vakti geldi. Ve bakalım sonu nasıl olacak. 10 milyon para alıyorum. 500 Robux daha harcadım. Oyunun başında bana bir teklifte bulunmuştu oyunun yapımcısı. Onu keşke alsa mıydık arkadaşlar?
Çözemedim ama ben öyle şeylere çok basmıyorum ya. Evet, helikopterimiz geldi. Ova arkadaşlar oraya bir tane simgesel bir şey ekledik ve burada bu nedir ya? Oo, oo, top mermisi atıyorum. Güvenlikli hapishane. Helikoptere binilmiyor arkadaşlar. Helikopterde sadece arkaya oturma yerleri var ama ön taraf sürücü bölmesine geçemiyorsunuz. Yani çalışmıyor. Pervaneye bakın, zaten dönüyormuş gibi bir efekt atmış. Olmuyor, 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 olmuyor. Evet, şimdi asıl yere doğru gidiyoruz. Dostum nasıl bir şey? Bak gel yaklaş. Benim mekana doğru gel. Burası neresiymiş arkadaşlar? Evet, özel bir tane silah ekipman depomuz. Şu kapıdakileri de alalım. Şimdi tabii dışarıya da bir güvenlik sistemi atacağız. Evet, çıktı. Mesela şunu yapıyoruz ve özel bir lazer sistemi döşüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde zıplayarak kaçamazlar. Çünkü lazerlere değerlerse yanarlar. <laughs> Eren Papi'nin yüksek güvenlikli hapishanesi. Tamam, şimdi asıl yere gidiyoruz. Wow, wow, wow. Arkadaşlar kıyafete bakın be. Oo, roket. Pekala dostum, aç kapıyı. İşte burası galiba beyler. Evet arkadaşlar, buraya şimdi dur bakalım neler olacak burada, merak ettim. Evet, buralar arkadaşlar acayip suçlu, yani böyle tehlikeli olanların mekanı. İçerisi boş değil mi? Boş, korktum he. Dostum geleyim mi? Koş koş, buraya koş. Arkadaşlar burada çok dikkatli olmamız lazım. Ha, daha onlar gelmemiş. Evet, 200 binlik prizoner arkadaşlar. Bunlar var ya, çok tehlikeliler. Allah gidiyor. Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Abi sen nasıl bir şeysin? Abi bunlar kaçtılar. Harbi kaçtılar. İş yaptık. Arkadaşlar suçlular kaçtı. Dostum geleyim mi? Koş koş, benim mekan koş. Mekan karıştı. Kapısı açık onun, onu durdurmam lazım. Kılıcımı alayım, ateş kılıcı. Arkadaşlar ses geliyor, kapıdan geçiyor. Abi kapı açılıp kapanıyor burada. Burada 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 burada. Nerede o? Tepede olabilir mi? Yok. Bismillah. Şşt. Oğlum bak yerine geç. Bak yerine geç. Bak yerine geç. Allah bana da yardım et. Çıkmaz sokağa girdim. Abi bu nasıl suçlu böyle? Ölmüyor arkadaşlar bu. Kılıç mı işe yaramıyor? Roket atayım.
Abi diğer ekipler kovalasanıza şunu. Tek başıma kovalam. O kadar adam diktik. Bak gelme. Tipine bak şunun ya. Allah. Şunu şuraya kapatalım olmaz. Aga yardım et SWAT. Ekip yardım et. Nereye gideyim ben? <gasps> Probanda koş, yardıma ihtiyacım var. Suçlu kaçtı. Dostum ne diyorsun? Harbi diyorum suçlu kaçtı arkadaşlar. İçeri giremeyeceğiz. Bak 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 orada. <laughs> Dans ediyor. <laughs> Allah'ım. Yandı. Gel. Dostum ayıpsın. Arkadaşlar Probanda olaylara müdahale ekibi geliyor şu anda. Dikkatli ol abi. Burada bir yerde geziyor Probanda. Kaçtı elimden. Onun olduğu yere girip kapısını kapatmamız lazım arkadaşlar. SWAT kıyafeti al. Bu defansı arttırıyor olabilir. Alarmları çalıştırıyorum. Çok dikkatli oluyoruz. Suçlu kaçtı. SWAT ekiplerine bildiriyorum. Suçlu kaçtı. Tehlikeli bir suçlu. Kendisi burada bir yerde dolaşıyor olabilir. Dostum nerede, göster bana. Burada burada burada. Burada bir yerde ya. Orada da değil. Burada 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 abi burada. Haydi bismillah. Ne yapıyorsun sen ya? Kitap okuyor oturmuş. Burası senin yerin değil. Kapa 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 kapa. Oh. Kapısını kapattım, daha çıkamaz buradan. Tamam, başka suçlu yok. Arkadaşlar. O neydi öyle ya? Kurtulduk. Bak buradan top atıyorum. Ortaya top gidiyor böyle. <laughs> Ne işe yarıyor bilmem ama böyle değişik bir şey. Evet arkadaşlar bitiriyoruz. Oyun bitti. Daha baktım böyle bir sürü şeylere. Hiçbir şey yok yani koyabileceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Abi harika bir Tycoon'da. Çok detaylı yapılmıştı. Son günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.